Şanlıurfa'da siyasi hareketlilik seçim takvimi işlemeye devam ederken İYİ Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen bayramlaşma töreni adeta gövde gösterisine dönüştü. İYİ Parti Milletvekili adayı Emin Yetim ve diğer milletvekili adaylarının katılımıyla yoğun vatandaşların da bayramlaşma törenine katılmasıyla orada bir coşku yaşandı ve vatandaşlarla siyasiler bayramlaşırken aynı zamanda birbirlerine seçim temennisinde ve siyasiler de bayramlaşmaya gelenlerden on dört Mayıs için destek istedi.
on dört Mayıs yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde İYİ Parti'de Şanlıurfa Milletvekili adayı iş adamı Emin Yetim ve diğer milletvekili adaylarının katıldığı bayramlaşma programı mitinge dönüştü. İYİ Parti adayı Emin Yetim, inanıyoruz halkımıza, hemşerilerimize, memleketimize inanıyoruz. Kendi öz evlatlarına sahip çıkarak oylarını vereceklerine inanıyoruz, güveniyoruz, diyerek destek istedi. İYİ Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Emin Yetim, yaptığı açıklamada, öncelikle buraya kadar gelen tüm hemşerilerimin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bizi burada yalnız bırakmayan ve bayramlaşmamıza gelen tüm hemşerilerime ayrıca teşekkür ediyorum. En kötü günümüz böyle olsun diye umuyorum. Allah nasip ederse on dört Mayıs günü daha coşkulu bir kutlama için burada daha kalabalık ve daha coşkulu bir kutlama yapacağız. İYİ Parti adayı Emin Yetim, inanıyoruz halkımıza, hemşerilerimize, memleketimize inanıyoruz. Kendi öz evlatlarına sahip çıkarak oylarını vereceklerine inanıyoruz, güveniyoruz, diyerek hayırlı bayramlar diliyorum.